Herkese merhaba arkadaşlar. Çok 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 uzun bir zamandan sonra, yani bir üç yıl sonrasında tekrardan yeni bir Swamp Attack serisiyle karşınızdayım. Ben Ata. Çok uzun zamandır Swamp Attack serisi yapmayı istiyordum fakat hem çok fazla istenmiyordu hem de oynadığım oyunlar falan vardı. Ama artık hani Shadow Fight üç falan da bittikten sonra yavaştan yeni oyunlara geçmek istedim ve ben bu tercihimi bir yandan da Swamp Attack'tan yana kullanmak istedim. Çünkü gerçekten çok uzun zamandır Swamp Attack'a tekrardan başlayıp oyunu bitirmeyi istiyordum. üç yıl öncesinden bir inat bu. Ama sonunda nihayet Swamp Attack serisine çok uzun bir zamandan sonra dediğim gibi tekrardan başlayabildik. Eğer ki daha fazla Swamp Attack videoların gelmesini isterseniz ve seriye destek olmak isterseniz beğeni butonunu patlatmayı, yorumlarınızla desteklemeyi ve aynı zamanda aramıza da katılmak isterseniz ve henüz kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ve an itibariyle Swamp Attack'a dediğim gibi çok uzun bir zamandan sonra başladık. Bu arada kasıtlı olarak bayağı kötü attım ama kullanmamız gerekiyormuş sonra. Neyse, çok da problem değil. Bu arada e, şey de yapmamız gerekiyor. Ayarlamalardan e, titreşimi de kapatmam gerekiyor. Onu hallederiz ya, çok da problem yok. Şimdi ben hemen haritaya bir gideyim. Ayar falan yapabiliyorsam yapayım. E, ayarlar. Ayarlanmıyor mu lan yoksa o? Heh, titreşimi kapat. Tamam, güzel. Bu arada oyunun sesini yorumlar kısmına kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın. Eğer fazlaysa fazla, azsa az diye. Onu ayarlayacağım. Genellikle çünkü ilk bölümlerde, ilk videolarda birazcık ses problemi oluyor arkadaşlar. Clash of Clans'ta olmuştu. Ben sonradan fark ettim. Ama kimse de kalkıp da yorumlar kısmına maalesef yazmadı. O bir tık üzdü. Ama olsun, canınız sağ olsun. Şimdi an itibariyle dediğim gibi Swamp Attack'a sonunda tekrardan başladık. Bu arada kolay kolay yedirtmem kendime ha. Yedirtmem lan. Shotgun'a da bayılan bir insan olarak üf. Shotgun oynamak çok ayrı keyifli. İlerideki bölümlerde oyun tabii ki de çok daha eğlenceli olacak, çok daha güzel olacak, bir sürü aksiyon olacak, farklı farklı seviyeleri de. Hatta isterseniz yayında da oynayabilirim. Haberiniz olsun. Bol bol combo yapmaya da özen göstereceğim. Yani fantastik gameplay'ler sizleri bekliyor olacak sevgili dostlar. Sakın ama sakın bu seriyi kaçırmayın sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk bölümler olduğu için birazcık sıkabilir. Gayet normal. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacağım ama. Mümkün mertebe çok çok hızlı bir şekilde ilerlemeye, gelişmeye çalışıyor olacağım. Hatta e, video dışında ara ara Swamp Attack'a girip iki üçte e, adam keseriz. Panda bu arada kaplumbağalar her ne kadar sağlam olsalar da koştururken daha az hasar veriyorlar. Yavaşça çabuk ölür ve az hasar verir ama deli gibi ısırır. Tamam, onu biliyoruz. Tamam, onu da biliyoruz. Yavaşlar ama ısırabilir. Dinamitten gerçekten ama gerçekten nefret eder. Dinamit zayıf tarafı yani kısacası. Ama dinamit kullanmaya gerek var mı? Aa, yok abi. Bu arada keşke headshot hasarı falan olsa. Güzel olurdu. Ama galiba upgrade'lerle onu yapabiliyoruz zamanla. Çok emin olmamakla birlikte. Yani umarım yapılıyordur.
Tamam, ölebilirsin. Teşekkürler. Al dinamit fırlatayım. Ayıp olmasın. Tüh, ördeği kaçırmasaydım iyiydi bu arada. Çünkü yirmi altın yirmi altındır abi. Daha ilk bölümler ilk seviyeler olduğu için lazım. Çok lazım hem de. Şöyle ben bir alan hasarı vereyim hatta. Tamam. Alan hasarı veremedim ama no problem. Bir mermi yükleyeyim. Tamam. Can kaybetmedik henüz. Henüz ama. Tamam, artık ısırabilirsin. Tamam. <laughs> Üzdü. Can kaybetmeden ilerlerim diye düşünüyordum. Ama olsun da. Tamam, daha fazla dinamit, daha fazla para. Teşekkürler. Bu arada sağlam da para veriyor seviye tamamlayınca zaten. O yüzden rahat rahat yükseltme yapabileceğiz. Tamam, her fırsat bulduğumuzda silahı yükselteceğiz zaten. Bu arada daha büyük şarjör kesinlikle yapacağım. Kesinlikle. Shotgun'a bayılan bir insan olarak. Bu arada ben nerede kalmıştım hatırlamaya çalışıyorum. Buzdolabı. E, bende şey vardı. E, ha kokuluyu fulllemiştim ben hatta. Ama dördüncü bölümde falan fulllemiştim. Çok erkenden fulllemiştim. Bölüm bir seviye sekiz. Tamam ya. Hızlı hızlı ilerlemeye devam. Bu ara ileride tabii ki de şey de olacak. Ee, böyle kabus seviyeler falan var. Bunları isterseniz videoda ya da isterseniz yayında da oynayabilirim. Haberiniz olsun. Ya da çok oyunculu falan da oynayabiliriz. Duruma bağlı olarak. Bu arada çoklu öldürme yapınca daha çok para veriyor diye tahmin ediyorum. Yani umarım öyledir. Yoksa bir anlamı yok abi. Hani ben elimden gelince çoklu öldürme yapmaya özen göstereceğim. Bu arada oyunun müziğini kapatmam gerekebilir. Şimdi aklıma geldi. Telif olabiliyor çünkü. Neyse, ilk bölüm olursa olsun problem değil. İkinci bölümde falan kapatırım direkt sesi. Gerekirse hiç problem yok yani. En azından ihtar yemiyoruz bu sebepten ötürü olarak. Bu arada artık daha fazla hasar veriyoruz. Yükseltme yaptığımız için tabii. Güzel. Gayet tatlı. Ve daha büyük şarjör olduğu için ekstradan avantaj. Ama daha hızlı sıkabilmeyi isterdim. Ama herhalde yükselttikçe o konuda da rahat ederiz diye ümit ediyorum. Bu arada evet, daha fazla para veriyor. Güzel. Yani bir zahmet daha fazla para versin abi. Yoksa saçma olurdu yani. Combo yapmaya takıntılı bir insan olarak dediğim gibi. Bayağı bir takıntım var bu konuda. Ekstra para vermesi bizim için avantaj. Hadi abicim biraz hızlı gelin ya. Biraz zorlayın ya. Tamam, ilk seviyeler falan iyi okey de yani bir tık zorlasanız mı acaba? Yoksa combo mu yapayım illa? Yavaş geliyorsunuz diye. Evet, daha fazla dinamit. Bunları saklayacağım bu arada mümkün mertebe. Hani son düşmana falan kullanırım. O da sırf ee, daha böyle hızlı öldüreyim de zaman kaybetmeyelim diye. Başka hiçbir sebebi yok.
Üü. Anda molotof açıldı. Nice. Molotofumuz hayırlı olsun. Büyük canavar gruplarını yakar. İhtiyacım yok aslında. Hiç ihtiyacım yok. Zaten dövüyorum. Zaten rahat öldürüyorum. Mermi fullleyeyim. Üçlü öldürme yapmayı deneyeceğim. Nice. Bak, gerek kalmadı. Niye molotof harcıyorum ki boşa? Ne gerek var? Oh. Mis. Oh. Bir de ördek var ekstradan. Eyvallah cansın. Güzel. Ekstradan da yüz elli altınımızı cebe indirdik. Patlayıcılardan upgrade yapabiliyor muyuz istersek? Yani ben molotofu yükseltmek istiyorum ama silah yükseltmesi daha mantıklı ya. Yani bin beş yüze giderim, shotgun'ımı basarım daha iyi. Her zaman kullanmıyorum çünkü. Hiç cephane israf etmeden bedava sikkeler kazanmak için hızlı görev oyna. Olur. Olur abi. Peki bunları kullanmazsak bize geliyor mu? Onu çok merak ediyorum. Eğer geliyorsa tatlı. Geliyorsa güzel. Ben elimden geldiğince dediğim gibi cephane falan harcamadan oynamaya çalışırım. Ve bol bol combo yapmaya çalışırım tabii ki de. Bu arada hiç gerek yok. Ama yapacağım ya. Güzel olur çünkü. Görsel şölen. Görsel şölen abi. Sırf görsel şölen olacağından dolayı. <coughs> Yoksa harcamazdım. Yoksa hiç harcamazdım. Ki büyük ihtimal gelmiyor bunlar bize bu arada. O yüzden kullanacağım abi. Yapıştır. Nice. Gayet güzel. Gayet güzel. Tık. Oh, çok da öldürmeler. Nice. Çok tatlı. Hasar bile almadık bu arada. Bayağı rahat bir şekilde. Zaten full timsah geliyor abi. Timsah'tan bir şey olmaz ki. Güzel de para kastığımızı düşünüyorum. Güzel. iki yüz elli yedi, iki yüz elli yedidir. Tamam. Bundan da kurtulduk. Seviyeye de geçtik. Aa da bu arada kokarcalar falan var şimdi. Tamam. Savunun rakun geliyor. Kokarcı değilmiş. Rakunmuş bu arada. Çok pardon. Rakun roll. Ancak çok da zeki sayılmaz. Allah'tan iki atıyoruz. Allah'tan diğer şeyleri geliştirmedim bu arada. Diğer şeyleri geliştirmem çok mantıklı oldu çünkü bu sayede rakunları iki atıyorum. Hatta kritik atarsam tek atıyorum. Bunlar bayağı vuruyor bu arada. Bayağı sağlam hasar veriyorlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Ra- Rakun roll'lara karşı. Kritik atınca direkt tek atıyoruz bu arada. Ama ben combo yapmak istiyorum ya. Ama ben combo yapmak istiyorum. Heh, aynen böyle. Niye ben fazladan para kazanmak varken kazanmayayım ki? Saçma olmaz mıydı? Bence saçma olurdu. Ördekleri de kaçırmamaya özen gösteriyoruz bu arada. Biraz mermi, birazcık mermi. Tamam, çok güzel. Gayet tatlı.
Hop üçlü öldürme. Daha ne olsun abi? Combo yapıp çok da öldürmek varken niye olmasın yani? Hem çok para veriyor. Hem de hasar almadan tık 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 yırtabiliyoruz düşmanlardan. Kurtulabiliyoruz direkt. Gelin lan buraya. Gayet güzel. Bu arada bayağı hantal oyun şu anda. Doğal olarak ilk seviyeler olduğu için. Ama ee, böyle challenge seviyeler falan var. Onlar bayağı eğlenceli oluyor. Arada videoya sıkıştırırım. Zaten bir bölümde direkt bir e, yani bir videoda bir bölüm geçmeyi falan düşünmüyorum. Öyle yapmaya kalkarsam çok uzun sürer video. Çok sıkıcı olur. Gerek yok ona. Bu arada o, evet, Oracle vuracak abi. Yani boşu boşuna ekstra hasar almaya gerek yok. Direkt shotgun'ı upgrade edeceğim sonra. Mermi sayısını yani. Çünkü bayağı para ister şu anda. Hop canımızı da fullledik. Keşke yüksek canla bitirdiğimizde ekstra bize para verse. Bence çok mantıklı olurdu. Yani ekstra ödüllendirici olurdu çünkü. Hop ördeği de kaçırmadan. Hop molotof. Hop dinamit. Bir ördek daha versene. Tüh, keşke verseydi. Şu an videoda on dakika oldu. Ama enerjimiz bitmek üzere. Evet, maalesef oyun enerji mantığı olduğu için. Pompalı kaç mermi olabiliyor bu arada ya? on mermi falan mı? dokuza çıkardım bile şimdiden. Evet, bir enerjimiz kaldı gerçekten de. Ama sıkıntı yok, şey yaparım. Direkt olarak adını siz söyleyin. Board of seviyesi. Ee, ben direkt olarak e, zamanı ileri sarar, kaldığımız yerden devam ederiz. Böyle iki, iki part şeklinde yapalım. Şimdi ilk part bitecek. Sonra ikinci partı bitireceğiz. Sana tükürük atar. Heh, bir bunlar eksikti zaten. Ama bunlarda çok da öldürme yapmak çok keyifli oluyor. Heh, vurdum seni. Burada bu U F O'lardan düşen e, şeyleri kullansak kullanmasak da geri gelmiyor galiba. Ama ben bir şansımı denemek istiyorum ya. Ya gelirse. U F O'ları vurunca para gelse bir de keşke. Yani şöyle beş on altın verseydin en azından, ayıp olmasın. Niye vermiyorsun ki? Ayıp değil mi? Bence vermeli. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsınız. <laughs> Bu arada bayağı rahat kesiyoruz ya. Yani çok da ödeme yapıyoruz ya bir de. Tamam, gayet güzel. Bu arada bir görsel şölen yapalım ya. Sarar. Çok güzel. Ee, daha gelecek misiniz? Tabii ki de geleceksiniz. Şu molotofu da alayım. Biraz daha görsel şölen. Aha da bir de dinamit atayım. Aa, direkt çok ödeme yaptım bu arada. Nice. Bir de üçlü yaptım. Tamam. Materyallerimizi geri aldık. Bu arada hakikaten de şey yapamıyormuşuz. Yani saklayamıyormuşuz. Direkt kullanmak gerekiyor. Tamam, öğrenmiş olduk. Daha fazla şarjör alabiliyor muyuz acaba? on şarjörüm var. Daha ne olsun. Neyse sevgili arkadaşlar, ben videoyu burada durduracağım. Kaçıncı seviyede bu arada bölüm bitiyordu? on sekizde bu arada. Tamamdır abi, ben ee, videoyu burada durdurayım. Kaldığımız yerden az sonra tam gaz devam edeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seviye altıdayız. Canavar tsunamisi. Yani bayağı kalabalık gelecekler anlaşılan. Ama bizim için sıkıntı mı? Vallahi on mermilik bir shotgun'ım var. No problem. Of, direkt dörtlü tek attım bu arada. Çok iyi be. Bayılıyorum shotgun'a be. Shotgun'ı çok seviyorum ya. Bayılıyorum bu silaha ya. Üf. Görsel şölen ya. Yok, ben güçlendirici falan istemiyorum. Teşekkürler. Vallahi istemiyorum. Yemin ederim istemiyorum ya. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Ah, şöyle üçlü, ikili, dörtlü. O kadar çok sarıyor ki güçlendiriciyi ben ne yapayım? Aşırı acil durumlarda challenge level'larında kullanırım. Zaten güçlendirici nasıl elde ediliyor normalde onu da bilmiyorum. Risk atmaya gerek yok. Oh, üçlü. Bir üç, ikili daha. Ama aslında üçlü öldürmüştüm ama saymadı. Neyse, çok da problem değil. Bu arada sağlam para kasıyoruz ha kombolardan dolayı. Molotov, teşekkürler. Birazdan görsel şölen yaparız. Şimdi yapmayalım. Bir dalga daha gelecek çünkü belli. Bu arada combo yapamadım ya. Sinirim bozuldu. Ama sıkıntı mı? Tabii ki de hayır. Daha hasar bile almadık. O kadar kalabalık olmasına rağmen. Ama hani he sonunda ya. Ben de diyorum bunlar ne zaman gelecek? Özledim sizi ya. Neredesiniz ya siz? He? Tamam, ben çok da ödeme yapamadım ama en azından para kasıyoruz yine. Bu arada bu kırmızı olanlar daha çok vuruyor galiba. Böyle kırmızı şeklinde parlayanlar. Ama onlar daha tehlikeli. Tamam, onlara karşı ekstra guard alırız. Problem yok. Ne şöyle ikili ya. Heh, heh. Bayağı rahat bir şekilde kesiyoruz şu anda. Nice. Hadi son dalga gelsin abi. İyicene bir kalabalık gelin abi. Yani böyle üçlü dörtlü gelerek bir sonuca varamayız. Korkutmuyorsunuz beni. Hem de hiç korkutmuyorsunuz. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde paket ediyorum sizi zaten. İki vuruşta. Bir de on mermim var. Daha ne olsun. Acaba hakikaten kaç mermi oluyordu ya? on iki mi? on bir mi? Bunu bayağı bir merak ediyorum. Tamam. Güzel. Tam gaz timsah avlamaya devam ki. Bu arada bir görsel var. Bence güzel olur. Tamam. Bir tane molotof atmadım dedirtmem. Aha da Uzi açtık bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Uzi zaten ek materyal. Çok hızlı, kısa mesafede daha etkili. Biliyoruz hocam o kadarını biliyoruz. O ekstradan da güçlendirici aldık bu arada. Gayet tatlı. Gayet güzel. Yani Uzi'yi yükseltmenin ben çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Hani shotgun'ı yükseltmek varken. Bunları da yükseltmeyeceğim. Birazdan bu arada tahtanın kilidini açacağız. Direkt olarak önce silah, ondan sonra tahta iş yaparız. Bu arada on iki mermi maksimummuş. Tamam, fullledik. Aha da bu arada kunduzlar geliyor. Çok fazlalar.
Fazla olsunlar. Ona dikkat et, yakından çok ciddi hasar verir. Oğlum hem çirkinsiniz hem de tehlikelisiniz ha. Hem çirkin hem tehlikeli. Bu arada galiba dört yiyorlar. dört yiyorlarsa bizim için birazcık e, ne yalan söyleyeyim problem. Çok problem değil ama bu problem olmadığı anlamına gelmiyor. Yaklaşın abi. Şu ördekleri de kaçırmayalım tabii ki de. yirmi altın yirmi altındır. üçün beşin hesabını yapacaksın daima. Daima üçün beşin hesabını yapmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi uz iş yapmak istemiyorum. Ördek kaçırdım. Bayağı can sıkıcı. Ama olsun, ben sizden telafi parası toplarım şöyle. Güzel. Yaklaşmayın lan. Yaklaşma lan. Hani ekranda sürekli bir şeyler olduğu için bazen yanlışlıkla tıklarım diye korkuyorum onlara. O yüzden de şey yapamıyorum hani. Tıklayamıyorum rahat rahat. Ben şöyle çoklu öldürme yap ya. Bu arada mermiyi çok yavaş dolduruyor. Yani bayağı yavaş dolduruyor. Yani biraz fazla yavaş dolduruyor. Herhalde e, upgrade etsek o şey olur ya, daha hızlı doldurur bence. Yani umarım öyle olur. Bir de ileride çifte shotgun falan vardı diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Çifte shotgunla üf, öyle şeyler yaparım ki. Lan buradan. Bir de arada iki üç tane sıkıp sıkıp ölüyorlar ya. Gıcıklar. Öyle abi sen de. Hatta ikili ölün. Gayet güzel. Tamam, bayağı rahatız. Sağlam para kasıyoruz. Aha da buzdolabının kilidini açtık. Güzel. Kullanmak istemiyorum. Yani en azından zorunda kalmazsam. Çok çok zorunda kalmazsam eğer. Buzdolabı kullanmam. Bu arada buzdolabının üstüne sakın molotof atmayın. Boşa gidiyor direkt. Hani ben şey sanıyorum hani combo yaparız falan. Öyle bir şey yok abi. Haberiniz olsun. Neyse ki oyunda o kadarlık bir gerçekçilik var. Neyse ki. Bu arada paso kritik atıyorum. Bu ne lan? Çoklu ödeme yapamıyorum abi. Kritik atmak istemiyorum. Hani sırf çoklu ödeme yapamıyorum diye kritik atmak istemiyorum abi. Saçmalığa bakar mısın? Bu arada tek şarjör yeter mi acaba bunlara? Yetti bu arada. Nice. Güzel. Ya hiç hasar almadık neredeyse. Ha, sineklerden aldık ama sinekler normal yani. Sinekler vuruyor abicim. Yapacak bir şey yok. Para için de teşekkürler. Ne kadar kazandık abi? iki bin yüz altmış güzel rakam. Sonda shotgun'ı yükseltebildim bu arada. Video on sekiz dakika oldu. Bir seviye daha geçeyim de ondan sonra bari bölümü bitireyim diyeceğim de fazla uzun olur ya. Neyse sevgili arkadaşlar, ben bölümü burada bitireceğim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
İkinci bölümde falan arada böyle keserek şey yapmayı düşünüyorum bu arada. Hani dalga geldiğinde devam edeyim falan. Yoksa böyle on beş yirmi saniye bekleyip sonra düşman geliyor falan. Hani biraz sıkıcı oluyor. Haberiniz olsun. Siz de yorumlar kısmına düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi falan yazarsınız. Gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmak sitesinden de başka gösterilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.